Selamlar arkadaşlar. Ben Ahmet Faruk. Bugün sizlerle dünyanın başına her dönem bela olan virüsler hakkında konuşmak istiyorum. Bazı zamanlar bölgesel, bazı zamanlar ise salgın halini almış virüsler birçok canlının ölümüne neden olmuştur. Bu salgınlara yakın zamanda verilebilecek birçok örnek var. bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz yirmi yılları arasında gerçekleşen İspanyol gribi salgını H bir N bir virüsünün alt türüdür. Bu salgında elli milyondan fazla insanın öldüğü tahmin ediliyor. Sadece iki yılda elli milyondan fazla insan öldü. Günümüzde hala bölgesel virüsler devam ediyor. Şu anda salgın riski yüksek olan bazı virüsler var. Bunlar Nipah, Kırım Kongo kanamalı ateşi, Ebola, MERS, Zika ve Marburg virüsleridir. Bu listede sars virüsü de vardı fakat bildiğimiz üzere iki bin on dokuz yılının son zamanlarına doğru covid on dokuz adlı bir salgın tüm dünyaya yayıldı ve listedeki bir madde gerçekleşmiş oldu. Öldürücülük ve bulaşma oranlarına göre listedeki diğer virüslere göre daha hafif olmasına rağmen mutasyon geçirmesi hastalığın oranlarını değiştirebilir. Birçok virüsün merkezi genellikle kirli ve kalabalık bölgeler veya insanların yeme alışkanlıklarıdır. Birçok virüs yarasa ve farelerden yayılıyor olmasına karşın çoğu önce inek, koyun gibi hayvanlara, ardından ise biz insanlara bulaşıyor. Aslında virüslerden korunmamız için en önemli etken erken bilgilendirmedir. Bir oyunun hikayesinden size örnek vermek istiyorum. Valve şirketine ait olan Left four Dead oyununun hikayesi mutasyona uğramış bir kuduz virüsün insanlara bulaşması, ardından da hükümetin bu virüsü gizlemesiyle Amerika'nın tamamının enfekte olmasını konu alıyor. Koronavirüsün de yayılmasında benzer bir etmen görülüyor. Gerek Çin hükümetinin başlarda çok uyarmaması, gerek bulaşan insanların virüsü taşıdıklarını bilmelerine rağmen bulaşmaları virüsü iyice yaydı. Hatırlarsınız, virüs ilk ortaya çıktığında internette bir sürü video dolanıyordu. Ağzından kan gelenler, şok geçirenler, felç olup yere yığılanlar, ciğerleri patlayanlar, yerlerde sürünenler ve birçok komplo yayılmıştı bu videolar üzerine. Veba gibi insanlığı eriteceği, dünyayı yok edeceği, Amerika ve Çin tarafından nüfus azaltma politikası olduğunu söylediler ve bunları bazı videolarıyla desteklemeye çalıştılar. Hastanelerin donanmasız bırakılması, maske stoklarının azaltıldığı iddiası, korona şüphesi taşıyan insanların istenerek serbest bırakılması ya da bunların tam aksine düşünenler oldu. Bunların yalan olduğu, grip virüsünün korona olarak aktarıldığını savundular. Fakat şunu biliyoruz ki bir virüs var ve insanları öldürüyor ve önlem almamız gerekiyor. Şu an birçok aşı çalışması yürütülüyor. Fakat kimse tamamen sizi dokunulmaz yapacağım gibi bir vaatte bulunmuyor. Bulunamıyor. Çünkü şu ana kadar hiçbir virüs aşı ile yok edilemedi. Aşı sadece etkisini ve yayılma hızını yavaşlattı. Yani demek istediğim, virüsü bitirmek bizim elimizde. Gerekli önlemleri alarak, insanlarla aramızdaki mesafeleri koruyarak günümüzdeki ve gelecekteki virüslerden korunabiliriz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.